Aristo'ya göre yaşam erdemler üzerine kurulmalıdır. Bunun için ilk olarak ılımlı bir yaşam sürmeyi öğütler. Ona göre herkes çaba göstererek iyi özellikler edinmeyi başarabilir. Bunun akıllıca bir yolu kendi üzerimizde çalışmak ve öncelikle sürekli bir farkındalık durumunda olmaya gayret etmek. Stoacılar insanın başına gelenlerden ziyade olan bitenin onda uyandırdığı duyguların önemli olduğunu söylerler. Amaç içsel bir huzura ulaşmaktır ve bu da neyin kontrolümüzde olduğunu idrak edip kontrolümüzde olmayanla ilgilenmeyi bırakarak başlar. Yaşamı iyileştirmenin yolu zihnin üzerinde çalışmak ve iç disiplini kazanmaktır onlara göre. Günümüzde ise artık kendi hakkımızda daha pozitif düşünmeye, büyümeyi hedeflemeye, bağımsızca karar verebilmeye, engelleri aşmayı öğrenip zihinsel sağlamlık geliştirmeye, bizi seven insanlara değer verip onlar için şefkat ve minnet hisleri beslemeye başladığımızda ve yaşam amacımızı anlayıp hayatımıza anlam katmayı başardığımızda yaşamımızda güçlü bir iyileşme görebileceğimizi biliyoruz. Aristo da bir yaşam amacı olarak insanın en yüksek iyiliği adını verdiği bir duruma ulaşmayı hedef göstererek benzer fikirler ortaya atmış. Bugünün dünyasında artık kendini gerçekleştirmek ve sağlam bir karakter inşa etmek isteyen herkes mutlaka bu yollardan geçmelidir.